Sağ ol. Aslında sen iyi birisin.
İyi bari. Biraz güvendi sonunda. Alo Merdo.
Alo usta, sana bir haberim var.
Söyle.
Yusuf,
Nana, uyandın mı? Çok korktum sana bir şey olacak diye.
ateşim vardı biraz. Ama gerisini hatırlamıyorum.
Kendinde değildin çünkü. Poyraz abiyi çağırdım hemen sana baksın diye.
Ne yaptın Yusuf? Neden?
Korktum işte Nana. Hem iyi ki de çağırmışım. Sirkeli bez koydu alnına. Hep kontrol etti seni Poyraz abi. Sonra da annesi geldi.
Annesi mi?
O da yardım etti hep.
Ah canım ah.
Ya işte böyle Cansel. Onları öyle görüverince yüreğime iniyordu az kalsın. Ya meğer kız hastaymış. Ama gene de hoşuma gitmedi o hal.
Anneciğim, sakın bu kız hastayım bahanesiyle Poyraz'a sokulmaya çalışmasın.
Allah korusun kızım. Olmaz öyle şey.
Yani olmaz olmaz da onun gözleri göz değil. Ben hiç beğenmiyorum. Yine sen bilirsin tabii ama bu gidişat iyi değil.
Poyraz gelsin, konuşurum onunla ben.
Geldi galiba.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın Poyraz. Alayım ben onu. Anne ben çamaşırları asmayı unuttum.
Anne. Dün gece için sağ ol. Sabahladın biliyorum.
Olsun oğlum. Hasta iyi olsun da. Ateşi düştü şükür. Poyraz. Gelsene seninle azıcık konuşalım. Otur oğlum. Yavrum. Sen çok iyi niyetlisin biliyorum. Ama birazcık mesafe koysan bunlarla arana. Sonuçta çocuklu dul bir kadın. Ya, yanlış anlaşılma olmasın sonra. Ha?
Anne. Yanlış anlaşılacak bir şey yok. Tamam mı? Aksini düşünen varsa yüzüme söyler, cevabını da alır. Ben bir bakayım toparlanmış mı?
Şuna bak sen hele. İyilikmiş. Kimsin sen be? Dünyayı kurtaran adam mı?
Ha şöyle. Nakavt olmak yakışmamıştı sana.
İyiyim şimdi. Yusuf söyledi. Sen de annen de ilgilenmişsiniz benimle. Sağ ol. Ama gerek yoktu.
Gerek yoktu yani. Kendinde bile değildin. Sayıklıyordun. Sonra...
Sağ ol. Aslında sen iyi birisin. Sonra?
Sonra daha da kötüleştin. Öyle işte.
Ne sayıklıyordun peki?
Saçmaladın. Her zamanki gibi işte.
Neyse, madem daha iyisin, hazırlanın. Gidiyoruz.
Nereye? Gitmiyoruz biz seninle bir yere.
Geliyorsunuz. Yusuf'a sözümü tutacağım. Hem süper poğaça var bizim fırında. Onunla sabah kahvaltısı mis.
Ne olur Nana gidelim.
Hay Allah. Poyraz'ın da çayı soğudu. Çıkmadı hala odalarından. Artık ne muhabbetiyse bu kadar uzun.
Oğlum neredesin? Çayın soğudu, aç açına olmaz gel.
Yok yani. Bizim marangozhanede işimiz var. Kahvaltıyı da orada yapacağız hep beraber. Size afiyet olsun.
Ne işiymiş bu?
Bir planımız var. Hadi gidiyoruz.
Teşekkür ederim dün gece için. Sayenizde topladım biraz.
Bir planları eksikti. Ne yapacağım ben bu Poyraz'la? Ne laf dinliyor ne bir şey. Ay, yüreğime indiriverecek.
Vallahi anneciğim ne desen haklısın. Göz göre göre evladının tuzağa düşürülmesine dayanamaz insan.
Öyle mi dersin Cansel? Tuzağa mı düşürdüler Poyraz'ımı?
Vallahi anneciğim görünen köy kılavuz istemez.
Allah esirgesin. Yanaştırır mıyım onu ben oğluma? Önüne yatarım yine de müsaade etmem. Ben daha ölmedim Cansel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.